Evet. Sayın Küçük Oktar yaklaşın, yaklaşın. Evet. Hanımlar, beyler, Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz. İnanmazsınız, altı yıl boyunca o kadar video çektim ama Türkiye'nin en iyi P U B G, C S G O yayıncısı Ferit. Hep yayınlarda söylüyorum, P U B G'de öldüğümde söylüyorum bunu her defasında.
Abi. Utandırıyorsun.
Gidin Ferit'ten izleyin kardeşim o zaman diye.
Eyvallah.
Şimdi e, Sayın Ferit Karakaya, Karakaya'ya, V T C N, onu nasıl okuyoruz abi kısaltmanı?
Karakaya aynen. W T C N. İngilizce şeyi.
Türk, Türk Vıtıcın diyor değil mi?
E, Vıtıcın. Vıtıcın diyorlar genelde aynen.
Evet, Vıtıcın diyeceğim. E, Vıtıcın'a, Ferit'e soracağım. Abi ben neden P U B G oynayamıyorum?
Abi ben seni izledim. Tamam mı?
Deme ya.
Hatalarını söylüyorum. Bir kere F P S olarak biraz hani F P S konusunda şeyim var. Alışmamışlığım var. O baştan ama P U B G nasıl bir oyun? F P S'i istediğin C S oynayama ama P U B G oynarsın. Öyle bir oyun.
Evet.
Önemli olan burada akıllı bir adamsın. Pozisyon önemli. Biraz şans. yüzde yetmiş şans bu arada P U B G'nin.
O bende yok ama şey yaparız yani.
yüzde yetmiş şans. <laughs> O şansı biraz geliştirirsek. Bir de yüzde otuzluk kısımda pozisyon almayı, yüzde yirmi dokuzluk kısımda pozisyon almayı, yüzde birlik kısımda vurma.
Adam yüzdelerle konuştu. Bakın ben de yüzdelerle konuşan bir adamım. Eğer işin içinde yüzdeler varsa ciddi bir şeydir ve inanın.
Ama olacak.
Peki bir şey daha soracağım.
Olur olan.
Ben mesela senin yayınlarını izliyorum. Bu arada e, hani harbi helal olsun.
Teşekkür ederim.
Çok ciddi söylüyorum. Sen oynarken niye böyle gördüğünü, a, şurada diyorsun adam var, bam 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 vuruyorsun.
Teşekkür ederim. <laughs>
Ben görüyorum. O beni görmüyor. Ben yine vuramıyorum. Tamam, sığırlık ayrı da onun dışında senin ne özgüvenin vardı öyle tak tak vuruyorsun?
Estağfurullah. Ya benim F P S'e küçüklüğümden beri bir şeyim var. F P S oyunlarına merakım var. Hani Call of Duty iki ile başladım ben aslında. Bu sektöre kimse bilmez.
Ha evet.
Hani LoL'le değil aslında Call of Duty iki ile profesyonel oyunculuk yaparak başladım. O yüzden hani vurma konusunda vesaire aim, işte mouse kontrolü konusunda biraz daha şeyim.
Biraz da içgüdüsel böyle hani bir özgüvenle.
İçgüdüsü aynen.
Ha.
Ya özgüven çok önemli. O da, o da biraz LoL'ün kattığı bir şey. LoL'de profesyonel oyunculuğun kattığı bir şey. Çünkü anında karar vermeniz lazım. Yanlış veya doğru hiç fark etmez. O kararınızı uygulamanız lazım. Bazen kötü oluyor ama bazen de çok çok iyi sonuçlar verebiliyor.
Vallahi öyle. Peki abi son bir sorum daha.
Evet abi.
Yüzdelerle de cevap verebilirsin e, şey yaparsa. Şimdi sen e, köken hani canlı yayıncısın. Hani YouTube kanalın var, oraya montajlar geliyor falan filan ama e, mesela canlı yayın, çok da uzun canlı yayınlar yapıyorsun.
Evet. Evet.
Böyle diyelim ki ayda ortalama yirmi yirmi beş canlı yayın yaptın. Bunların yüzde kaçında full enerjiksin? Kalan hani yüzde kaçında böyle çok kötü olsan bile ulan hani ben yayın yapacağım, bekleyenim var deyip şey yapıyorsun. Kendini motive etmen gerekiyor.
Şimdi konsept yayınlar bir kere, e, şey olduğu zaman, e, moralim o an düşükse veya modum düşükse, o enerji yoksa ya-, yayın açmıyorum genelde ama mesela konsept yayınlar var. Şu an sahur yayınları yapıyorum.
Evet.
Her sahur yayın yapmaya çalışıyorum. Bazen modum düşük oluyor ama gene de açmak zorunda kalıyorum. Yani kendime onu prensip belirledim. Açacağım dediysem açıyorum. Ve, e, Dediğin gibi bazen modun çok düşük oluyor ama Ferit ne yapıyorsun? Kendine gel, yayındasın. O kendi kendimi telkin ediyorum ve bir anda enerjim yükseliyor. Ama genelde yüzde yetmişi sekseninde enerjim yerinde oluyor. Diğer kısımda enerjim düşük olabiliyor. Bazen de chat'e tilt oluyorum vesaire.
O olacak. O Allah'ın emri. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin en iyi canlı yayıncılarından. Twitch'i te- Twitch'i çektim mi?
Abi yapma.
Tamam, tekrar yaklaş. Burçak'cığım, evet. Türkiye'nin en iyi canlı yayıncılarından biri Ferit Karakaya karşınızdaydı.
Teşekkür ederim.
Ee, kendisinin YouTube kanalı da var. Ben linkini koyarım ama asıl Twitch var. Onu da koyarım. Hani canlı yayını izle, izleyemiyorsan montajını YouTube'unda izlersin. Hepinizi öpüyoruz. Esen kalın.